Merhaba dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir ödeme kanıtı hem de birkaç soruya cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. Bildiğiniz gibi sizlere OpenSurvey anket doldurma ve para kazan uygulamasını tanıtmıştım. Ve videonun açıklamalar kısmına şu şekilde yorumlar gelmiş. İşte hani bizi mi kandırıyorsun, işte çevirme yapamıyorum, dönüştüremiyorum ve Bitexen borsasına gönderemiyorum gibisinden birkaç yazı gelmiş. Bu yazılara istinaden arkadaşlar bu videonun rehber olacağına inanıyorum. Öncelikle arkadaşlar hemen şöyle bir OpenSurvey uygulamamıza girelim. Öncelikle videonun açıklama kısmında arkadaşlar OpenSurvey'in kayıt linkleri bulunmaktadır. Hemen şöyle aşağı indiğinizde, şöyle daha fazla oku dediğinizde burada arkadaşlar Android ve arkadaşlar iOS uygulamaları için linkler bulunuyor. Buradaki referans kodunu yazarak arkadaşlar uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Eğer şayet arkadaşlar uygulamaya giriş yapamıyorsanız yani şu an bazı yoğunluklar olduğundan dolayı uygulamaya şu an giriş yapılamıyor ya da kayıt olunamuyor. Ama daha önceden kayıt olmuş arkadaşlarımız var ise şu an anketleri rahatlıkla bir şekilde çözebiliyorlar. Hemen size hepsini teker teker adım adım göstereceğim. Hemen şöyle arkadaşlar OpenSurvey bir açalım. Anketin gelmediğinden hani gelmediğini söylemişsiniz. Hemen bu konu hakkında size bilgi vereyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben buradan iki defa çekim aldım. Biraz daha o çekim kanıtlarını size Bitexen hesabında göstereceğim. Ve burada şöyle aşağı doğru indiğimizde şu kısımlarda arkadaşlar bugün kendinizi nasıl hissediyorsunuz gibi bölümler açılacak. Hani orada iyi kötü falan gibisinden burada hani seçeneklere oy ve hani tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada survey puanı alıyorsunuz. Ve ikincisi bugün benim tekrar profilimi tamamla kısmı gelmiş. Hemen buraya tıklıyorum dostlar. Bakın 300 survey puan. Geliyoruz buraya. Ne diyor? Telefon markanız nedir diyor. Samsung diyorum ben. Sonraki diyorum. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi 300 survey puanım geldi. Hemen şöyle hesabıma yansımış mı ona bakayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 95'te 96 oldu. Bu şekilde. Ve burada anketler bölümü var. Anketler bölümüne şu şekilde tıklıyorum. Ben arkadaşlar dün bir anket vardı. O anketi ben tamamladım. Ve burada şu an herhangi bir anketim yok. 24 saatte bir arkadaşlar burada anketleriniz geliyor. Ve hemen buradan diğer sekmesine şu şekilde bir tıklayalım. Tıkladıktan sonra hemen devam edelim.
Burada bizler anketlerden hani doldurduğumuz anket başına aldığımız arkadaşlar bakiyeleri yani survey tokenleri burada dönüştüreceğiz. Ve hemen şuradan dönüştür butonuna basıyoruz. Burada bizim survey miktarımız var. Buradaki arkadaşlar nokta haricinde survey miktarımızı yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada dönüştür butonuna basıyoruz. Dönüştür butonuna bastıktan sonra sizin Bitexen hesabınızın olup veya olmadığını soruyor. Şunun da altını çizeyim. Eğer şayet herhangi bir Bitexen hesabınız varsa Bitexen hesabınıza kayıt olmuş olduğunuz numara ile Survey platformunda arkadaşlar yani bu uygulamaya kayıt olmuş olduğunuz telefon numarası aynı olmak zorundadır. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Ve dönüştür sekmesine tıkladığınızda evet uyarı verecek. Hani bir hata verecek. Bu hatanın da arkadaşlar hani nedeni şu şekilde. Hani Bitexen borsasında survey token arkadaşlar listeli. Ve hani şu an böyle insanlar yoğunlukla kullandığı için hani güzel hani az da olsa çok da olsa güzel karlar getirdiği için buradaki insanlar devamlı anket yapıyor ve buradaki survey tokenleri çekiyor. Hani tokenin düşmemesi için böyle bir önlem koymuşlar. 2 günde bir, 3 günde bir buradaki dönüştürme açılıyor ve dönüştürme açıldıktan sonra bizler buradaki survey tokenlerimizi dönüştürüyor olabileceğiz. Zaten burada dostlar gereken bilgiler yazıyor. Burada mesela ne diyor? Ben size az önce mesela söylemiştim. Diyor ki dönüştürme işlemi onaylandıktan sonra arkadaşlar Bitexen, hani Bitexen'e kayıt olmuş telefon numarasıyla bu platforma kayıt olmuş olduğunuz numara aynı olmak zorunda. Şimdi hemen şöyle bir ufaktan şöyle bir aşağı doğru inelim. Şöyle bir geri gelelim. Şöyle geçmiş işlemlerimi bir size göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi aldığım işlemler burada. Zaten buranın da aşağısında fazla göstermiyor. Bu şekilde bizler buradan anket çözerek arkadaşlar para kazanıyoruz demek istiyorum. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında link var arkadaşlar. Google Play ve iOS linki ve arkadaşlar referans kodunu da mutlaka yazmayı unutmayın. Aynı zamanda Telegram kanalım var arkadaşlar. Telegram kanalıma gelirseniz bu konu hakkında hani aklınıza takılan bir şey olursa da sorabilirsiniz. Şimdi ödeme kanıtına arkadaşlar geçeceğim. Bitexen hesabıma giriş yapıp geliyorum. Evet dostlar, Bitexen hesabıma girdim. Görmüş olduğunuz gibi airdrop olarak survey airdrop yani survey tokenlerim buraya gelmiş arkadaşlar. Buradan da hani Bitexen ya da USDT'ye çevirip ya da TL'ye çevirip arkadaşlar kendi bankama veya herhangi bir kripto para borsama çıkış işlemini gerçekleştirdim. Hani bu da ödeme kanıtı olsun. Yoruma yazan arkadaşlar işte hani olmuyor işte ne bileyim dönüştüremiyoruz veya ne bileyim bizi mi kandırıyorsun falan gibisinden yorumlar var.
Arkadaşlar ilk önce bir araştırın ya da videonun açıklama kısmına bakın. Telegram, bu kişinin Telegram kanalı falan var mı? Gidelim bir soralım. Hani gibisinden o şekilde davranırsanız sevinirim. Hani ön yargılı davranmayın. Ben burada kazanamadığım herhangi bir airdrop'u hiçbir şekilde paylaşmam. Yani sizlere fake atmam. Bu konu hakkında bilginiz olsun. Ben buradan kazanabiliyorsam ben sizlerin de kazanmasını istiyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde ben buraya içerik yüklüyorum ve sizlere gösteriyorum nasıl yapılacağına dair. Evet dostlar, gereken linkler videonun açıklama kısmında var. OpenSurvey'in de arkadaşlar kayıt kısmı ve referans linki var. Aynı zamanda Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Tekrar başka güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.